Sude ile aranızda ne oldu, ne yaptığınız beni ilgilendirmiyor, tamam mı? Bana hiçbir şey anlatma.
Bak bir dakikanı istiyorum senden.
Konuşacak hiçbir şey yok.
Elif önemli. Bir dakika sadece lütfen.
Dinliyorum.
Geçen gün ben senin yanına eve geldiğimde bana kamptaki fotoğraflarımızı gösterip sormuştun ya sen hala o adam mısın diye. Ben hala o adamım. Sen yanında olmayınca uykusu kaçan, seni görünce eli ayağı titreyen hala sana o kadar aşık adamım. Bak tamam ben çok büyük bir hata ettim. Bunu asla reddetmiyorum zaten. Ama kendimi kaybetmiştim. Kendimde değildim. Elif lütfen ben hala o adamım.
Bana niye anlatıyorsun bunları ya?
Çünkü hala hayata tutunmak için elimde bir sebep var mı öğrenmek istiyorum. Bir tanem. İkinci bir şans var mı bizim için?
Birincisi, bana bir tanem deme. İkincisi, hiçbir şansımız yok çünkü biz diye bir şey yok. Senin bir bebeğin olacak. Baba olacaksın. Tek düşünmen gereken şey bu.